Evet, yakında burada kat ittifakı kuracağız. Kat ittifakı kurulmasındaki en büyük aşamalardan bir tanesi tabii ki yönetim planı oluşturulması. Toplu yapılarda anayasa gibi öngörülen bu yönetim planını oluşturmamızda bizlere büyük destek sağlayan EMS Yönetim Firma sahibi Murat Erdoğan'a ve çok değerli avukatımız Esra Danışman'a ayrıyeten teşekkür ederiz. Güzel günler bizleri bekliyor. Antpera Kartal projesinde buluşmak üzere.